Merhaba arkadaşlar. Oyunlu Okul kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Dersleri kaçırmamak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi dersimize geçebiliriz. Dini günlerimiz, bayramlarımız. Dini bayramlardan önce evinizde hangi hazırlıklar yapılır? Dini bayramlardan günler önce evimizde hazırlıklar başlar. Öncelikle evimizi temizleriz. Evimizin temizliğini ailece dayanışma içinde gerçekleştiririz. Temizlik bitince hep birlikte bayram alışverişine çıkarız. İhtiyacımıza göre yeni giysiler, ayakkabılar alırız. Bayram yemekleri için alışveriş yaparız. Misafirlerimize ikram etmek için şeker, kolonya almayı unutmayız. Alışverişten sonra annem bayrama özel yiyecekler hazırlamaya başlar. Biz de ona yardım ederiz. Bayramdan önceki gün yani Arife günü tüm hazırlıklarımızı tamamlarız. Sizin evinizde bayram için hangi yiyecekler hazırlanır? Evinizde bayram temizliğini kimler yapar? Dini bayramları nasıl kutlarsınız? Biz bayram sabahı erkenden kalkarız. Babam ve ben bayram namazı için evimizin yakınındaki camiye gideriz. Namaz çıkışı camidekilerle bayramlaşırız. Eve geldiğimizde ailece kahvaltı yaparız. Bayramlık kıyafetlerimizi giyip bayramlaştıktan sonra akrabalarımızı ziyaret etmek için evden çıkarız. Öncelikle babaannemlerin evine gideriz. Amcamlar, halamlar da babaannemlere gelirler. Bayramlaşır, sohbet ederiz. Ardından hep birlikte öğle yemeği yeriz. Babaannem bu yemeğin bayram yemeği olduğunu söyler. Bizlere özenle hazırladığı lezzetli yiyecekleri ikram eder. Bayram yemeklerinde kalabalık oluruz ve bayram bizim için eğlenceli başlar. Babaannemlerden sonra ilimize bağlı bir ilçede yaşayan anneannemlere gideriz. Teyzemler ve dayımlarla da orada buluşur bayramlaşırız. Akşam yemeğini hep birlikte yeriz. O gece anneannemlerde kalır, ertesi gün ilçedeki akrabalarımızı ziyaret ederiz. İlimize döndüğümüzde ise komşularımızı ziyaret eder, onlarla bayramlaşırız. Dini bayramlarımızın adlarını söyleyiniz. Ramazan bayramı ve Kurban bayramı kutladığımız dini bayramlardır. Her aile dini bayramları kendi koşullarına göre kutlar. Ancak nasıl kutlanırsa kutlansın bazı şeyler hiç değişmez. Bunların neler olduğunu biliyor musunuz? Dini bayramlar insanların yardımlaşma, dayanışma, yakınlaşma içinde oldukları günlerdir. Aile büyüklerine, akrabalara, hastalara, komşulara yapılan ziyaretler çok önemlidir. Bu ziyaretlerde misafirlere çeşitli yiyecekler, içecekler ikram edilir. Çocuklara harçlık, hediye verilir. Bunlar bayram gelenekleridir ve çok güzel alışkanlıklardır. Ramazan bayramı ve Kurban bayramını ailenizle nasıl kutlarsınız? Dini bayramlarda yardımlaşma nasıl olur?
Ramazan ayı oruç ayıdır ve bu ayda oruç tutulur. Ramazan ayının sonunda Ramazan bayramı kutlanılır. Ramazan ayında ihtiyacı olanlara, yoksullara yardım edilir. Böylelikle onların da güzel bir bayram geçirmeleri sağlanır. Kurban Bayramı'nda maddi durumu iyi olanlar ibadet amacıyla koyun, keçi, deve veya sığır gibi hayvanlar keserler. Kesilen kurbanların etlerini akrabalarla, komşularla ve ihtiyacı olanlarla paylaşılır. Yardım kurumlarına da kurbanlıklar bağışlanır. Kutladığımız dini günler de vardır. Mevlid, Regaib, Miraç, Berat ve Kadir Gecesi dini günlerdendir. Ailenizle dini günleri nasıl kutlarsınız? Anlatınız. Aşağıdaki anlatımlardan doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. Dini bayramlarımız Ramazan Bayramı ve Kurban Bayramı'dır. Kandiller dini günlerdir. Kurban Bayramı'nın diğer adı Şeker Bayramı'dır. Dini bayramlarda misafirlerimize yiyecekler ikram ederiz. Çocuklara harçlık vermek bayram geleneklerimizdendir. Dini bayramlardan önce evlerimizi özenle temizleriz. Dini bayramlarda yardımlaşma ve paylaşma artar. Dini bayramlar yakınlaşma ve dayanışma günleridir. Kurban Bayramı'nda kurbanlık hayvanların etleri ihtiyacı olanlarla paylaşılır. Ramazan Bayramı'nda tatile gitmek gerekir. Arkadaşlar, bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.